Hikmet Anıl Öztekin'i nasıl bilirim size söyleyeyim kardeşlerim. Şimdi iki bin on altı yılında ben kendisine Messenger'dan, o zamanlar böyle Messenger çok önemli. Aradan kaç yıl geçti. Mesaj atmışım. Bak kabukla oyalanıyorsun. Arzu ederseniz onu da paylaşırım. Kabukla oyalanıyorsun. Seni Allah için seviyoruz. Böyle yapma, öze dön. Söylediklerinin hiçbirini beğenmiyorum. Beğenmiyorum ama yani seni seviyoruz. Bir şeyler yap, gayret et diye mesaj atmıştım. Ta o zamandan oradaki sıkıntıyı gördüm. Kardeşler, itikat olarak yavaş yavaş bozulma itikaden gerçekleşir. Sonra nereye varıyor biliyor musunuz? Hikmet Anıl Öztekin'in çıktığı yer gayet temiz olabilir, güzel olabilir. Ufak ufak mesajlar veriyor. Sizin anlayamayacağınız ama ehlinin anlayacağı şekilde. Orada işte e, yumuşak, ılımlı, e, herkesle barışık, böyle nihilist bir Müslüman portresi çiziyor. Özellikle ergenlik safhasındaki genç böyle hanımefendi kardeşlerimize hitap ediyor. Ondan sonra siz bunu kabulleniyorsunuz. Bir rol model olarak alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bu adam güzel adam ya. Bu adam yanlış işler yapmaz. Düzgün işler yapar. Ben bunu kendime rol model olarak alayım diyorsunuz. Bu Avrupa'da da böyle. Amerika'da da böyle. Size bir rol modeli beğendiriyorlar. Sonra o adamın yaptığı yanlışı da sen kabulleniyorsun. Bak bugün ne yaptı? Birkaç gün önce. Filenin sultanlarını paylaşıyor. Ya onun oradaki çırılçıplak kadınların resimlerini retweet ediyor tweette. İşte tebrik ederim falan. Ya orada L G B T destekçisi var. Lezbiyen bir kadın var. Çırılçıplak Allah'a isyan var. Bir sürü haram işleniyor. Sen bir Müslüman olarak Allah'ı, Peygamberi, Resulullah'ı anlatan insan olarak utanmıyor musun ya bunları paylaşmaya Müslüman çocuklarına? Utanmıyor. Niye? Proje olduğu için. Zaten bunları yapacaktı. Bunlar şunları şunları şu yanlışları yapabiliyor. O zaman biz de yapabiliriz diyecek. Tıpkı kaynayan suyun içindeki bir kurbağa gibi yavaş yavaş sizi ısıtıyorlar. Tamam mı? İtiraz mekanizmanı kırıyor senin. Önce kabulleniyorsun. Sonra itiraz etmiyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? Sen onun istediği gibi bir Müslüman oluyorsun. Kabulleniyorsun. Kabullenme kardeşim. Bunlar yanlış yapıyorlar. Biz yıllar yıllar evvel e, şimdi FETÖ'cü deniyor. O zaman işte Gülen cemaati. Onlara itiraz ediyorduk. Bir sürü Twitter'da iki bin on üç yılından kalma yazılarım var benim. Hala duruyor. Yani o zaman itiraz ediyorduk. Millet bize kızıyordu. Ya itikaden baktığınızda görüyorsunuz yanlışları. Hayalhaneme itiraz ediyorduk. Şimdi ufak ufak bir şeyler söylemeye başladılar. Bu Hikmet Anıl Öztekin sizi hiçbir yere götürmez kardeşim. Yamultur, yanlış yerlere götürür. İtikat noktasında ılımlı Müslüman olmaya götürür. Halbuki e, Necip Fazıl'a soruyorlar. Efendim sizi bir kelimeyle anlatsaydık hangi kelime olurdu o diyorlar. Necip Fazıl diyor ki itiraz.
Hakikaten ben yıllardır bunu düşünüyorum. Bizim la ilahe illallah'ımızın, yani bir İslamiyet'e girişimizde kelime-i tevhidin başında la var, itiraz var kardeşim. Hayır diyorsun. Önce kabul etmiyorsun. Ben Allah'ı kabul ederim ama başka hiçbir şey kabul etmem diyorsun. Bir itiraz kültürümüz var. Biz ehl-i sünnet dairesinin içerisinde olmayan her şeye itiraz ederiz. Bu bizim içerimizde bir aksiyon almak, bir reaksiyon göstermek vardır. Dolayısıyla bu kardeşlere çok dikkat edeceğiz. Ben sizin yerinizde olsam takipten de çıkarım ama takdir sizin. Buraya bir soru işareti koyuyorum. Bunlar yavaş yavaş kayıyorlar. Gittikleri yer iyi değil. Allah korusun. Sizi de buralara götürmesinler diye sizi Allah için uyarıyoruz. Allah'a emanet olun.